Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Hobim Canlılar kanalından yine birlikteyiz. Arkadaşlar üzücü bir haberle karşınızdayım. Nasıl derseniz arkadaşlar, Red Dragonlarım bir dişi bir erkek olmak üzere öldü. Neden olduğunu tam çözemiyorum arkadaşlar. Şu şekilde söyleyeyim. Arkadaşlar fiyonk yapayım dedim. Yani hiç fiyonk da yapmadım. Genellikle benim yani her hobicinin neredeyse yüzde doksanın karşı olduğu yapay çiçek kullanma tercihindeydim ben. Yani küçüklükten beri ben yapay çiçeği tercih ediyorum. Arkadaşlar fiyonk olayını kullandığım zaman bir dişi bir erkek olmak üzere şu üst kısımdaki fiyonklara takılı bir şekilde buldum. Bunun sebebini tam olarak çözemedim. Şu şekilde yapay video, yapay bitki yaptım. Arkadaşlar bir dişi şöyle yaklaştırayım. Arkadaşlar bir dişi bir erkek red time'larımız kaldı. Arkadaşlar nazara mı geldiler çözemiyorum şu an. Gördüğünüz gibi bir tık daha yaklaştırayım. Artemia verdim onlara. Bir de arkadaşlar bileniniz varsa arada Red Time'lar neden her zaman suyun altında yüzdüklerini söylerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar yerli lepistesler, yani açıkçası söyleyeyim yavrular dışında hiçbir şekilde yerde bulunmuyorlar. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an Artemia'nın dibine vuruyorlar. Hatta şöyle yaklaştırayım. Arkadaşlar bu arada bakın, yaklaşık yanlış bilgi vermeden söyleyeyim, bir beş gün önce herhalde göstermiştim size. Bakın arkadaşlar, Artemia'nın yaptığı olay bu yani. Yavaştan kuyrukları renklenmeye başladı yavru balıkların. Arkadaşlar bunlar zaten benim artık damızlığa yakın lepistes yavruluklarım. İlk yavrularım bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi Red Time'larımızın ikisi öldü. Bu hala sebebini bilmiyorum. Arkadaşlar geldiklerinde yem yemediler. Artık aldığım pet shop'tan ne şekilde besliyorlardı onu da bilmiyorum. Şu şekilde bakabilirsiniz erkeğimiz. Arkadaşlar bu da dişimiz.
Arkadaşlar akşamları Artemia atıyorum. Artemia'yı çok güzel bir şekilde yiyorlar. Ama gel gelelim bakın, sabah attığım diğer balıklara kullandığım pul yemi hiçbir şekilde nedense yemiyorlar. Ölme sebeplerinden yani kısacası bahsedersek ilk etapta yem yemediler. Bir de bu rafya sistemi arkadaşlar hiç kullanmamıştım. Rafya sistemi yaptım. Rafya sistemine belki tesadüfen denk geldi. Rafya'nın içinde dolanmış bir şekilde buldum arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın aldığı akvaryumu kurduk. Yaklaşık bir dördüncü gün bulunda. Dört günden belli şu şekilde bir mekanizma yaptım. Bunun detaylı e, anlatımını isterseniz video olarak çekip atabilirim. Bunu yaklaşık bir yedi buçuk T L'ye mal ettim arkadaşlar. Normalde bunların hazırları da satılıyordu otuz beş T L. Ama bu şekilde aldığınız zaman daha az maliyetli oluyor arkadaşlar. Arkadaşımın akvaryumunu kurduk. Bunu şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz benim yerli lepisteslerim arkadaşlar. Hiçbir şekilde bunlar alıştığı için hiçbir şekilde küçük balıklara saldırma eğilimi bulunmuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anneleri. Arkadaşlar babaları da az önce buradaydı. Artemia yemekle meşgul şu an. Red Pine'larımız bizi üzdü arkadaşlar. Yani pul yem yemiyorlar. Onu baştan söyleyeyim. Pet Shop'cuya gidip ne ile beslediğini merak ederek soracağım. Şu şekilde Artemia'nın keyfini sürüyorlar şimdi. Arkadaşlar inşallah dişi balığımız, şöyle yaklaştırayım. Arkadaşlar dişi balığım şu anda hamile. Görüyorsunuz arka tarafındaki siyahlı. Erkek balığımız burada arkadaşlar. Dediğim gibi ikisini kaybettim. Bunun başlıca sebebi yem yemediler ilk etapta. Ve e, rafya sisteminden dolayı da olmuş olabilir. Ben daha önce hiç kullanmadım.
Ama benim kullandığım sistem bu arkadaşlar. Hobicilerin yüzde doksanının buna karşı olduğunu biliyorum. Fakat arkadaşlar herkes yani bildiğini yapıyor. Rafya salınım yapmıyor mu? Yapıyor, evet. Yapay bitki daha çok salınım yapıyor. Ama rafyayı ben daha doğrusu yani doğru bulmadım arkadaşlar. Benim bulduğum doğru yöntem bence bu. Arkadaşlar, arkadaşımızın aldığı akvaryumu bu akvaryumdan yaklaşık bir tas alarak ona boşalttık. Bizim gözle göremediğimiz faydalı bakteri kültürünü oluşturuyoruz arkadaşlar. Yeni bir akvaryum kuruyorsanız bu şekilde arkadaşlar. Isıtıcısı da var. Isıtıcısını şu an takmadım. Yaklaşık dört gün oldu. Arkadaşlar bir en aşağı yedi gün beklemeniz lazım. Hava mod içine pipa filtre koyuyorsunuz. Suyunu dolduruyorsunuz arkadaşlar. Dinlendirilmiş su olacak tabi arkadaşlar bu. Dinlendirilmiş suyu koyuyorsunuz. Yaklaşık bir yedi gün en aşağı durması gerek arkadaşlar. beşinci günün sonuna doğru ısıtıcısını da takıp ısısını da ayarlamaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu akvaryuma şu gördüğünüz, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu gördüğünüz yavru balıklar artık bayağı bir büyümeye başladılar. Ya yaklaşık bir iki hafta oldu bunlar. Bir hafta daha bekleyeceğim arkadaşlar. Yani bir hafta da değil. dört beş gün sonra diğer akvaryumun içine alacağım. Red Time'larımızı tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bu ikisi inşallah ölmez. Şu an gördüğünüz gibi Artemia yiyorlar. Sıkıntı yok. Arkadaşlar renkleri harika. Lütfen maşallah diyelim. Diğer balıklarım, yani ben nazara inanan bir insanım. Diğer balıklarım nazardan da olmuş olabilir diyorum. Maşallah demelerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten nazar çok kötü bir şey. Biliyorsunuz. Dişi balığımız yavaştan karnı dolmaya başladı. Yapay bitkilerim bu şekilde arkadaşlar. Yapay bitkinin arkadaşlar bence en çok yapay bitki ben bağlıyorum. Çünkü yapay bitki bu şekilde koyuyorsunuz. Yapay bitkiyi koyduktan sonra arkadaşlar yaklaşık bir ay sonra ya Doğal ortamında olduklarını inandıkları için balıklar. Tabi canlı bitkiye her insan bakamaz. O yüzden yani bunun kumunu da boşaltmayı düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü canlı bitki olmadan gerçekten kumlu akvaryumla uğraşılmıyor. Ya görsel olarak istiyorsanız arkadaşlar, canlı akvaryum kurmak istiyorsanız kum illaki şart ama ben tamamen görselle önem vermiyorum. Ben tamamen izlenisini seviyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Videoyu fazla uzun tutmayacağım. Hobim Canlılar kanalından son olayları sizle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, videomu izleyen insanlar lütfen takip etmeyi unutmazlarsa çok sevinirim. Herkese tekrardan iyi akşamlar arkadaşlar. Herkese iyi hobiler arkadaşlar. Görüşmek üzere.